sekiz Aralık iki bin yirmi bir gazlı fren bir ve gazlı fren iki teknikleri e, e, temel tekniklerdi. Daha çok gazlı fren ben biri kullanıyorum. E, iki biraz daha agresif bir sistem idi. Fakat bugün e, pompa fren sistemlerini evvelden kullanmış olduğum ön freni sıkıp bırakmak şeklindeki pompa fren sistemlerini gazlı fren bir ve gazlı fren ikiye uyarladım. Tekniği henüz denemedim ben. Nasıldı e, gazlı fren bir? Önce arka frene basılıyordu. yüzde otuz hızlı bir şekilde ayak çekilmiyordu. Arka fren, ön fren tek tek. Ön fren sıkılıyordu sonuna kadar. E, yüzde otuzluk basınca gelince baş parmak kıvırma hareketi, şöyle bir hareket yapmak suretiyle ön freni de sıkıyorsun sonuna kadar. Baş parmakla gaz kapatılıyordu. Kuru zeminde gaz full kapatılıyordu. Islak zeminde yüzde on civarı bir gaza çıktığına kadar kapatılıyordu. E, tahmini olarak durmaya az bir mesafe kala e, o yüzde onluk kısım kapatılıyor. Yahut da durduktan hemen sonra kapatılıyordu. Kısaca bu idi. Bu pompa tekniğini ben bu sisteme nasıl e, ekledim? Şöyle ki gazlı fren bir sisteminde yine önce arka fren yüzde otuz hızlı bir şekilde basılıyor, ayak çekilmiyor. Arka fren, ön fren tık tık. Ön fren Ön fren üç defa sıkılacak. Fakat ilk iki sıkma yüzde otuz otuza kadar sık bırak sık bırak şeklinde olacak. Yani iki adet pompa e, fren yapılacak burada. Ama arka frenden ayak çekilmiyor. yüzde otuz yüzde otuz iki defa sıkılıyor ve bırakılıyor. Üçüncü sıkmada artık pompa sistemi devre dışı kalıyor. Üçüncü sıkmada e, normal gazlı fren bir sistem yapılıyor. Yine sonuna kadar sıkılıyor ama yüzde otuzluk bir orana gelince baş parmakla gaz kapatılıyor. Islak zemin, kuru zemin ayrımı diğer sistemde olduğu gibi. Bu gazlı fren birdeki e, yani pompalı gazlı fren bir diyelim buna. Bir de e, pompalı gazlı fren iki e, nasıl olur? E, gazlı fren iki nasıldı e, eski sistemi? E, önce daha henüz gaz açıkken ön fren e, sıkılıyor. Ama ön fren yüzde otuzluk bir basınca geldiği zaman hem e, baş parmakla gaz kapatılıyordu. Sonuna kadar ön fren sıkılıyor ama yüzde otuzluk basınca gelince baş parmakla gaz kapatılıyordu ama yüzde otuzluk basınca gelince de arka frene yüzde otuz basılıyordu. O da durana dek ayak çekilmiyordu. Bu şekildeydi sistem. Kuru zemin ve ıslak zemindeki durum bahsettiğim gibi yine ıslak zeminde gaz komple kapatılmasın yüzde on civarı bir orana dek kapatılıp e, orada beklet, bekletilsin. Tahmini durmaya az bir mesafe kala kapatılabilir yahut durduktan hemen sonra kapatılabilir. Gazlı fren iki bu şekildeydi. Yani daha agresif bire göre. Bunu pompalı gazlı fren iki olarak nasıl e, nasıl E, düşünüyorum ben. Şöyle düşünüyorum. E, yine önce yine önce ön fren devreye giriyor ama iki adet yüzde otuza kadar henüz gaz kapatılmış değil. iki adet yüzde otuza kadar e, pompa. Sık bırak sık bırak şeklinde. Üçüncü sıkmada pompa işi devre dışı kalıyor ve e, gazlı fren iki sisteminin aynısı uygulanıyor. Yani e, ön fren sıkılırken yüzde otuz noktasına gelince hem arka frene basılıyor. yüzde otuz şeklinde ve ayak durana kadar çekilmiyor. Hızlı basılacak arka frene. Hem de yüzde otuz noktasına gelince baş parmakla gaz sonuna kadar kapatılıyor kuru zeminde. Islak zeminde beyan ettiğim gibi yüzde on civarı bir açıklığa kadar kapatılıyor. Gazlı fren bir ve gazlı fren iki teknikleri e, tamam ama bunlara pompa teknikleri, pompa fren teknikleri eklenirse ne olur? Bunların isimleri ne oluyor? Pompalı e, gazlı fren bir ve pompalı gazlı fren iki şeklinde bir e, değişiklik olabilir. Böyle bir isim diyorum. Tek fark normal e, sistemlerden bu frenler yapılmadan önce iki adet iki adet yüzde otuza kadar e, sıkıp bırakma şeklinde bir, iki, üçüncüde normal teknik yapılıyor yani. Hem gazlı fren birde hem gazlı fren ikide. Böyle bir e, fark diyorum ben. Pompalı gazlı fren bir ve pompalı gazlı fren iki.